Yılların deneyimi güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç. Geç hemen şimdi. O'yes İnşaat yıllardır destekleyen, her adımda seninle hayallerini gerçekleştiren.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Bugün yağmurlu bir hava olacak. Hemen dedik hava yağmadan evvel gelelim çekimlerimizi yapalım. Neredeyim? Denize dokuz yüz yirmi metre mesafede Yeni Ümitler'deyim arkadaşlar tekrardan. Niye buradasın Erkan diyeceksiniz. Ee, burada fiyatlar gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bazı, bazılarınız bir önceki çekimimde işte ya sana yakıştıramadık, burası çok garip bir yer, niye sen Akbük'te ya da Didim'de çekmiyorsun? Halbuki alakası yok. Gelseniz görseniz gerçekten fark edeceksiniz. Yani Akbük'ün içinde böyle bir evlere biliyorsunuz on iki ile on beş milyon arasında fiyatlar deniyor. Şu an size tanıtacağım ev üç artı bir arkadaşlar. üç V C iki banyo, birisi ebeveyn banyolu ve ayrı mutfaklı. Bize ait bir otopark alanımız var. Yüzme havuzumuz var. Yani bu standartlarda Akbük'ten ev alamayanlara benim tavsiyem nacizane gelin böyle bir yerlerden alın. Akbük merkezine, Sahte Cennet'e, Uslu plajına, Fevzi Paşa'ya, çarşıya, pazara, her yere aslında çok yakınız. Ee, bilmiyorum yani değerlendirin. Buralar ümit vadeden gerçekten güzel bir belde olmaya başladı. Onun için ben dikkatinizi biraz da bu tarafa kaydırmaya çalışıyorum. Artık son söz sizlerin. Evimi tanıtayım. Gayet güzel, yeni bitti bu arada arkadaşlar. Harika bir otopark alanımız var. C N C kesim bahçe çitlerimiz çekilmiş. Ender abimin hemen arkasında otopark kapısını şöyle bir göstersin size. Gayet hoş. Dizayn çok iyi. Bahçe duvarlarına bile inanın mineral sıva yapmış, e, ev sahibimiz. O kadar güzel. Hemen yan tarafımızda da böyle inşaat da yapılıyor. Burada hep böyle standart arkadaşlar. Bu arada da imar oranı Akbük'e göre Akbük'te on beş otuz, burada yirmi kırk. Onun için burası iki yüz elli metrekare arsa fakat elli metrekareye oturan bir taban alanı var. Akbük'te üç yüz metrekare bir arsanız olsa kırk beş metrekareye oturacak, düşünün. Ve oradaki odalardan da daha büyük. Alın böyle bir güzel evde yaşayın. Bence gayet mantıklı. Fiyat da iyi. sekiz yedi yüz elli diyoruz ama pazarlık payımız illaki var arkadaşlar. Havuza da bakın, gayet ideal büyüklükte kocaman bir havuz yapmışlar. Vallahi bundan iyisi Şam'da kayısı ya. Daha ben ne diyeyim? Ben ne yapayım? Nerelere gideyim ay? Evet, şöyle bir devam edelim. Bir bahçe turu yapalım.
Dış cephesi çok güzel. Mimarisi çok güzel. Yani dizayn, hoş bir dizayn verilmiş. Amca bir sus kurban olayım. Bir dur dursana abi. Evet, e, abimizden rica ettik e, demirlere <laughs> vurma diye. Oraya da sanırım tiny house yapılıyor herhalde. E, demir konstrüksiyonlu güzel bir ev yapıyorlar. Evet, buralar böyle gittikçe değerleniyor. Şuradan bir baksanıza Ender abi, çeksene. Dışarıdaki yani dış ambiyans ışıklarına kadar çatı altına takılmış. Isı ses yalıtımı, mantolaması hepsi mevcut. Elektrikli panjurlarımızın hepsi takılı. Burada bakın devasa bir kamelya alanı var. Ve güvenlik kameraları için kablolarımız her köşede hazır. İçeride sistemi çekili. Gayet güzel. Burası şimdi mutfağımız normalde. Birazdan içeriden tanıtacağım. Mutfağımız ve mutfaktan bakın böyle çok güzel bir kamelya alanına çıkışımız var. İskanlarımız alındıktan sonra isteğe bağlı. Burayı da tekrardan kış bahçesi, yaz kış yaşarsanız eğer, dilim sürçtü affedersiniz. Burayı da böyle kış bahçesi yapıp cam balkonla burayı da kışın değerlendirebilirsiniz. Gayet mantıklı, güzel bir ev. Vallahi ben bayılıyorum. Ee, buralardan arsa isteyenler de yatırım amaçlı bence arsa da alsınlar, bir kenara koysunlar. Kat kaloriferi sistemimizin altyapısı hazır arkadaşlar. Elektrik tesisatı ve ısı pompası için burası. Şimdi böyle devam ediyoruz. Vallahi ben eve bayıldım ya. Yani benden tam not aldı. sekiz yedi yüz elliye de inanın ee, böyle üç artı bir, dört artı bir böyle mümkün değil bu, bu rakamlara bulmamız. Ana giriş kapımız bura. Bence burayı da şöyle bir kapatın, içeriye alın, yağmurdan korunursunuz. Evet, buyurun gelin. Bakın şöyle çok hoş çelik kapımız. Birinci kalite arkadaşlar, surun. Malzemeden yani böyle eksik bir şey yok. Her şey okey. Evet, gel abi. Antre girişimiz mevcut. Elektrik tesisatları bu arada da bakın, bilmiyorum şurada bir kumanda var ama herhalde bu şeydir değil mi? Garaj kapısını sanırım. Şöyle kapatayım ben. Şimdi burada güzel bir antre girişimiz var. Tavan ışıklandırmalarımız, L E D spotlar mis gibi olmuş. Lucky kapılarımız böyle gri, birinci kalite. Bu tarafa geç abi, ben bir kapıyı açayım. Şuradaki lavabomuzu bir tanıtalım. Merdivenin altında ama bakın öyle saçma sapan boya vurup geçmemişler. İç buranın bile merdiven altı mineral dekoratif sıvayla yapılmış, dalmaçyalı. Mis gibi bir V C gerçekten. V C'nin de mis gibisi nasıl olur ki bilmiyorum. <laughs> Evet, ayrı mutfağımız bakın.
Ayrı mutfak hastaları. Cengiz, sana sesleniyorum Cengiz. Ömrümü yedin. İngiltere'den benim çok sevdiğim kardeşim var. Ee, iki buçuk aydır ona ev bakıyoruz. Yemin ederim artık sabahlar olmasın. üçe kadar bana İngiltere'den yazıyor. Orada tabii üç saat geride ya. Zannediyor biz yatmıyoruz. Seyrediyorsan evet, gözlerinden öpüyorum kardeşim. <laughs> Al sana ayrı mutfak ya da ayrı mutfak isteyenler herkes. Işığı niye kapattın? Titreme mi yapıyor? Tamam. Çok güzel çimstone tezgahımız var. Granit lavabomuz konulmuş. Birinci kalite, bakın gördüğünüz gibi musluklarımız hazır. Dolaplar gayet güzel. Buraya yemek masası koyun, oturun. Yani böyle bir e, bu fiyata Akbük'te bir kere bu tarzda bir müstakil villa yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. elli metrekare oturumlu, üç yüz metrekare arsa içinde böyle bir evde yok, emin olun. Bakın şahane ayrı bir salonumuz var. Hemen buradan havuza çıkış. Bu arada birinci kalite panjurlar takılmış, öyle basitlerinden değil. Bas şekli basıyorsunuz. Hop iniyor kalkıyor arkadaşlar. Evet. Bir de şimdi de kırıldı. <laughs> Birinci kalite dedik. Bazen oluyor arkadaşlar. Bunlar çünkü tekrardan bir kontrole geliyorlar. O ses mes falan onları ayarlıyorlar. Niye titriyor ki bu? Çok mu titriyor? Allah Allah. Çok titrememesi lazım aslında. Neyse. O, o şey de bence düzelir diye düşünüyorum. Bakın burada harika bir, nereden baksanız otuz metrekareye yakın bir salon alanınız var. Öndeki bahçemize, otoparkımıza bakıyor. Birazdan yukarıda şu önümüzde bir ardiye var arkadaşlar. O biraz böyle bir handikap yaratıyor ama onunla alakalı yapılmış çalışmaları belediye ile size bildireceğim. Ev sahibimizden e, onun detaylarını aldım. Buyurun şöyle yukarıya çıkalım. Dedim ya işte evimiz yeni bitti. Buranın korkulukları takılacak. Hemen burada çamaşır makinesinin dolabı. Bu tarafa alayım abi seni, gel. Çamaşır makinesi için bakın buraya yer bırakılmış. Burada da isterseniz termosifonunuzu buraya koyuyorsunuz. Deterjanlıklar. Buraya da deterjanlıklar. P V C'lerimizin hepsi de arkadaşlar Egepen Dekramik. Evet. Hemen buraya gelelim. on iki metrekarelik çok güzel bir yatak odası. Çift kişilik. Buna ait güzel bir balkonu var. Yan yatak odasıyla ortak balkon diyelim. Oranın panjurunu açmadım. Ortak balkon. Yatak başlıklarının üstünde bakın ne kadar şık dizaynlar yapılmış. Evet, şimdi gelelim şu handikapı ara, şey yapalım. Herkes biraz bir motivasyonunuz düşecek ama ben size onu tebliğ etmekle yükümlüyüm.
Evet. Şimdi burada arkadaşlar bir firmanın e, şeyi var. Kiralamış bu arsayı sanırım ya da sahibi de olabilir ama belediye e, dilekçesi verilmiş. Zaten buraya yeni bir mal gelmiyor. Bunları eritiyorlar arkadaşlar. Şuraya bir depo alanı yaptı. Bunlar hepsi içeriye alınacak. Bunlar bittikten sonra da burası temizleniyor. Yani burası sürekli bir ardiye olarak asla ve asla çalışmayacak. Yeni de mal da gelmiyor buraya. Dediğim gibi beyefendi e, belediye demiş. Eski elimizdeki fayansları bitirdikten sonra zaten burayı e, ya satacağız ya değerlendireceğiz demişler. Evet. Öyle bir görüntü var. Ama bilmiyorum çünkü orada harıl harıl çalışan birileri yok. Sadece ihtiyaç olduğunda işte geliyorlar iki günde bir, üç günde bir buradan bir şey alıp gidiyorlar. Öyle. Evet. Hemen buradaki ortak kullanım banyomuzu bir tanıtalım abi. Titreme yok. Spot ışıklardan oluyor. L E D ışıklarda bizim gözle görülemeyen hani böyle titreşimler var ya abi.
Evet.
Onlar. Duşakabinlerimiz takılacak arkadaşlar. İki tane duşakabinimiz gelecek. Bir de merdivenlerin korkulukları takılacak. Evet. Hemen bu yan odada da on sekiz metrekarelik çok güzel bir e, geniş bir yatak odam var. Gene sürgülü Fransız balkon. Yandaki balkona buradan çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Gayet ideal. Vallahi şahane ev. Çarşıya, pazara, ana yola, ana yola da bu arada hemen hemen bir üç yüz üç yüz elli metre mesafedeyiz. O kadar yakın arkadaşlar. Burada da gene on altı metrekarelik güzel bir ebeveyn banyolu yatak odam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene yatak başlıklarının olduğu yere ışıklandırmalar konulmuş. Kat kaloriferi sistemlerimiz hazır. Bolcana prizlerimiz mevcut. Burada da gördüğünüz gibi bunlar ne derseniz arkadaşlar, e, kamera sistemleri. Yatak odası ebeveyn burası olduğu için akşamleyin hani yatarken bir şeyden tedirginlik bir şey olursa kameralardan buradan seyredebilirsiniz. Burada da çok güzel, vallahi mis gibi bazı evlerde yani burası normalde ebeveyn değil, ortak kullanım bir banyo. O kadar geniş ve güzel yapmışlar. Fayanslar zevkli, dizayn zevkli. sekiz yedi yüz elli. Bence buraya biriniz gelin, pazarlık yapalım, burayı da alın geçin. Hem böyle şöyle hem şehre yakın hem denize yakın hem de böyle bir köy havası var. Aslında Yeni Ümitler Köyü aslında da ama bilmiyorum, kimse köy demiyor buraya. Çok da işte her yere de acayip yakın arkadaşlar. Arabanızla atlayıp on beş dakikada Didim'e iniyorsunuz. sekiz on dakikada hemen Akbük merkeze iniyorsunuz. Konum muazzam. Ev de çok güzel. Kullanışlı. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Böyle bir ev arıyorsanız ve bütçeniz buna da yakınsa, daha üstüne çıkamıyorsanız bence bunu kaçırmayın. Saygılar, selamlar.